Ay kız, Ayşe var ya, Ayşe'nin düğününe gidecektim, param olmadığından dolayı gidemedim.
Evet. Ah ben de gidemedim. Altının gramı kaça biliyorsun. Çok pahalı. Artık ufak bir şey alır gideriz, ne yapalım?
Anne, anne, eve hırsız girdi.
Ciddi misin oğlum? Sonra görüşürüz hadi oğlum.
Aa, bir muhabbet edecektik, Allah kahretmesin. Bak Allah belanı versin. Tüh! Ay kız, Ayşe var ya, Ayşe'nin düğününe gidecektim, param olmadığından dolayı gidemedim.
Evet. Ah ben de gidemedim. Altının gramı kaça biliyorsun. Çok pahalı. Artık ufak bir şey alır gideriz, ne yapalım?
Anne anne, eve hırsız girmiş.
Ciddi misin?
Evet.
Ay sonra görüşürüz.
Aa, Allah belanı versin hırsız senin. Tam komşumdan konuşacaktım. Ay kız, Ayşe var ya, Ayşe'nin düğününe gidecektim, param olmadığından dolayı gidemedim.
Evet. Ah ben de gidemedim. Altının gramı kaça biliyorsun. Çok pahalı. Artık ufak bir şey alır gideriz, ne yapalım? Bir şey yok.
Anne anne, eve hırsız girmiş.
Ciddi misin kız?
Evet.
Ay sonra görüşürüz.
Ay Allah belanı versin hırsız. Tam komşumdan konuşacaktım. Ay kız, Ayşe var ya, Ayşe'nin düğününe gidecektim, param olmadığından dolayı gidemedim.
Evet. Ah ben de gidemedim. Altının gramı kaça biliyorsun. Çok pahalı. Artık ufak bir şey alır gideriz, ne yapalım?
Anne, eve hırsız girdi.
Efendim kızım.
Eve hırsız girdi.
Ciddi misin?
Evet.
Ay sonra görüşürüz.
Aa, tam komşumdan konuşacaktım. Allah belanı versin senin hırsız. Ay kız, Ayşe var ya, Ayşe'nin düğününe gidecektim, param olmadığından dolayı gidemedim.
Evet. Ah ben de gidemedim. Altının gramı kaça biliyorsun. Çok pahalı. Artık ufak bir şey alır gideriz, ne yapalım?
Anne anne, eve hırsız girmiş.
Efendim ne zaman oğlum?
Şimdi.
Ay birazdan görüşürüz.
Ay komşumla konuşacağım, Allah belanı versin hırsız senin. Tam komşumdan konuşacaktım. Ay kız, Ayşe var ya, Ayşe'nin düğününe gidecektim, param olmadığından dolayı gidemedim.
Evet. Ah ben de gidemedim. Altının gramı kaça biliyorsun. Çok pahalı. Artık ufak bir şey alır gideriz, ne yapalım?
Anne anne, eve hırsız girmiş.
Aa ben eve gidiyorum, hırsız girmiş.
Allah belanı versin hırsız senin. Tam komşumdan konuşacaktım.